Allah bu ne? Rüya yardım. Rüya tutamıyorum tek elimle. Ay hiçbir fikrim yok. Ne bu?
Yoksa telefon
Yoksa senin telefon kılıfın mı gel? E, bu kadar ağır olur mu sende bir telefon kılıfı? Yanına çok büyük bir hediye falan göndermiş olmalarını beklerim eğer öyleyse. Geç bakalım Rüzgar'ın odasına geç de orada açalım. Rüya ne bu acaba ya? Bir düşün.
Telefon kılıfı.
Annem telefon kılıfı bu kadar ağır olamaz. Bir saniye Rüya. Rüzgar bir kaldır bakayım, bu kadar olur mu telefon kılıfı? Mantıklı düşün. Hayır. Açın diyecektim zaten beni dinlemeden saldırmaya başladınız.
Bu ne lan?
Aa, içinden bir şey daha çıktı. Açın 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 bakalım. Evet süper gidiyoruz.
Cam bir şey mi koydular acaba telefon kılıfına?
Niye böyle bir şey yapsınlar ki? Saçma değil mi? Evet bir şey söyleyeceğim ama cam bir şey gibi değil mi? Ay bir şey söyleyeyim, kavanoz gibi bir şey bu. Aa ben hatırladım. Ay unuttum ben bu siparişimi. Bakalım görünce sizler ne tepki vereceksiniz.
Ne telefon kılıfım geldi. Telefon kılıfım geldi.
Bakacağız. Açtım ilk olarak. Kutuyu tutun. Allah.
Anne sen...
Çekiyorum. Allah gelmiyor. Dur şurada bir bant daha varmış çünkü. Dur bunu da şey yapayım, açayım.
Ne kadar garip bir telefon kılıfı. Bir de iki tane var böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Rüya artık kabul et anneciğim. Bu bir telefon kılıfı değil. Gördüğün gibi kavanozda bir şey.
Telefon.
Rüzgar açıyor. Bakalım Rüzgar'ın kutusundan ne çıkacak?
Nereden açılıyor?
Şuradan küçük bir delik açacaksın kendine. Getir ben açayım, sonrası sende. Aç bakalım, aç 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 aç. Ben de bu bant sesini çok severim. Benim A S M R'm de bu.
Oo, ben hala inanıyorum.
Rüzgar dur, tamamını açmadan çıkaramıyorsun.
Çıkabilirsin artık.
Şöyle söyleyeyim, hayatımda açtığım en zor kargo bu, biliyor musunuz? Gerçek anlamda çok zorlandım.
Ellerime yapışıyor.
Aç bakalım. Rüzgar ne bu?
Konular.
Değil. Karadut.
Karadut.
Karadutumuz bitmişti hatırlıyorsanız. Sipariş verdim yeni karadutlarımız. Bakalım bu farklı bir yerden söyledim. Eskiden söylediğim yerden değil. Bakalım bunun bir tadı nasılmış bir kontrol edelim. Bu arada arkadaşlar bizler sabahları aç karnına uyanır uyanmaz ailece hepimiz birer tatlı kaşığı karadut pekmezi içiyoruz. Üzüm pekmezi de bazen içiyoruz ama üzüm pekmezi bizim evde çok revaçta tutulan bir şey değil. Peki sizler de sabahları pekmez içiyor musunuz? İçmiyorsanız kesinlikle öneririm, çok sağlıklı. Sabahları bol bol pekmez için. O zaman ben gideyim bunu açayım, bir deneyelim mi bakalım tadıyla ilgili.
Benim hayal kırıklığına uğradım.
Şu an Rüya'ya özel bir şarkı söyler misin Rüzgar?
Duygularım darmadağın.
Varım, varım.
Anlayamazsın.
Aman gel yavaş yürü.
Telefon. Bak modunu böyle değiştirmelisin.
Yani, yani.
Hadi bakalım açalım şunu gidip.
Bu ne?
Yoğunluğu sanki öbürlerine bakarak daha mı az, bana mı öyle geldi? Al bakalım Rüya, hadi ne yorum yapacaksın?
Bu ne?
Karadut.
Şaka yapıyorsun. Beğenmedin mi gerçekten? Bizim yap- yaptığımız, ay, aldığımız yerdeki gibi değil mi tadı?
Acı.
Nasıl acı ya? Rüzgar gel bakayım sen de bir bak tadına.
Şaka yapıyor güzel.
Şaka mı yapıyorsun, gerçek mi?
Acı geldi bana.
Bir şey söyleyeceğim. Dişlerini yeni fırçaladığın için sana acı gelmiş olabilir mi?
Ama o da fırçaladı.
Onun diş şeyinde fırçasının nane aroması yok ya ondan. Gel bakayım bir daha bak tadına. O kadar kötü. Dur bir de ben bakayım bakalım nasılmış. Aa. Aa, bana da aynı tat geldi. Bayağı acılık var bunda. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bildiğin karadutun tadını aldım ilk defa ama. Bak bana çok lezzetli geldi. Evet hafif acılık var. Ama bu dediğim gibi dişlerimizi fırçaladığımız için de olabilir. Marka göstermeyeyim ama bence fena da değil. Doğallığına güvendim açık konuşmak gerekiyorsa. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olun.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Ben
Bugün sarı kırmızı Galatasaraylısınız.
Görüşürüz.
Ya! Ama artık Galatasaraylılar.